Evet, şişmanlık dişiliğe engel midir diye bir soru gelmiş.
Atalarımız boşuna dememişler bir dirhem et bin ayıp örter diye.
Ayıp örter.
Son derece yerinde ve doğru bir söylem. Çünkü yağ bir endokrin organ işlevi görür ve östrojen, dişilik hormonu üretir.
Salgılar.
Ama erkekte tam tersi. Erkekte yağ dokusu erkeği efemine yapar, dişil enerjisinin yükselmesine sebebiyet verir. Çünkü biraz önce dediğimiz gibi östrojen salgılar.
Östrojen mi?
Kadında da kas yapısı. Şimdi kadınlar cimlere gidiyorlar, öyle kas yapmaya uğraşıyorlar.
Hı hı.
İşte baklava dilimleri falan filan, kollar kaslı, farkında değiller.
Orada da testosteron artıyor.
Testosteron yükleniyorlar. Çünkü kas bir endokrin organdır ve testosteron üretir. Dolayısıyla çok kilolu erkek ve çok kaslı kadın dişillik ve erillik açısından çok sağlıklı bir durum değildir.
Değil.
Kıllanmaları artar, sesleri kalınlaşır, klitorisleri büyür ve o erkeksi olmanın getirmiş olduğu sıkıntıları yaşarlar.
Hı.
Duygusal anlamda da bedenleriyle olan bağları kopar, duygusallıkları azalır, fazlaca öfkeli, sonuç odaklı, başarı odaklı, hedef odaklı olurlar. Doğurganlıkları azalır ve partner bulmaları, diğer bir deyişle erkekler tarafından tercih edilme oranları, ihtimalleri azalır. Buldukları partnerlerde genellikle zayıf, dişil, östrojeni fazla bir kadını koruma, kollama vazifesini ifa etmek isteyen değil, aksine bir kadına yumulmak isteyen, onun kanatları altına girmek isteyen infantil, immatür ve efemin erkeklerdir. Eğer böyle bir erkek hayatınıza çekmek istiyorsanız spor salonlarına gidin, jimlere gidin, ağırlık kaldırın, kas dokusunu artırın, hayatınızın içine edin tabiri caizse.
Hayatınızı çekeceksiniz. Ama tam zıttı kilolu olmak da bu konuda istediğimiz bir şey değil.
Tabii yani obeziteden bahsetmiyoruz.
Yani dengede olmak.
Ama hani balık etli derler ya, balık etli kadın östrojeni yüksek, dişil enerjisi yüksek ve erkeğin tercih ettiği bir kadın.
Hı hı. Hı hı.
Hangi erkekten bahsediyoruz? Ya da erkeğin neresinden bahsediyoruz? Erkeğin alt beyni.
Hı.
Çünkü beynimiz binlerce yıldır bu dünyada bir varoluş mücadelesi veriyor ve bu binlerce yılın birikimiyle hareket ediyor. Ne kıtlıklar, ne pandemiler, ne savaşlar, ne göçler gördü bu. Dolayısıyla kadınını seçerken doğurganlığına bakıyor. Mükerrem neye bakıyor orada? Geniş kalçaya bakıyor.
Hı hı.
İki neye bakıyor? Göğüslere bakıyor.
Göğüs.
Niye? Çünkü o doğan bebek, o infant ne olacak? Emzirilecek. Buna bakıyor erkeğin bedeni ve yağ dokusuna bakıyor. Çünkü yağ dokusu östrojenle ilgili, östrojen doğurganlıkla ilgili, sütle ilgili ve aynı zamanda östrojen dişillikle ilgili.
Hı hı.
Hani o seksapelle de ilgili. Dolayısıyla erkeğin alt beyni böyle değerlendiriyor. Ha günümüzde işte tini, skinny, efendime söyleyeyim kadınlar, işte sıfır beden kadınlar, doksan altmış doksan kadınlar daha revaçta.
Sonuçta arkadaş genetik ve epigenetik, yani genetik faktörlerde bunu besliyor. Epigenetik faktörlerde hani o yaşantıların getirdiği atalardan tevarüs etmiş o miras da bunu teyit ediyor. Sonuçta günün sonunda skinny kadınlar, doksan altmış doksan kadınlar, eğlenilecek kadınlar, balık etli kadınlar, evlenilecek kadınlar.
Erkekler?
Heh, erkeklere gelelim. Şimdi erkekte fazla yağ dokusunu istemiyoruz. Çünkü biraz önce de dediğimiz gibi yağ dokusu endokrin organ olarak hareket eder ve östrojen üretir.
Orada.
E bu da erkeği hassas, kırılgan, fazla beden odaklı, süreç odaklı, ilişki odaklı birisi haline getirir. Bu tarz erkekler baba olma ve eş olma yükümlülüğünü layıkıyla yerine getiremezler. Bunlar sol beyin ağırlıklı değil, daha ziyade sağ beyin ağırlıklı giderler.
Erkekler.
Dolayısıyla onların boşalttığı o eril alanı mecburen kadın doldurmak zorunda kalır. Ama kilo varsa, hani metabolik bir bozukluğu vardır, şeker hastasıdır, kilo veremiyordur ya da genetik olarak böyle bir yatkınlığı vardır. O zaman ne yapacak? O zaman testosteronu artıran etkinlikler yapacak.
Hı hı.
Hani yağ kitlesinin var olmasını engelleyemiyorsa hiç değilse kas kitlesi oluşturmaya çalışacak.
Hı hı.
Onun için işte ağırlık çalışacak, aerobik ve anaerobik spor yapacak. İşte ağırlık anaerobik, aerobik de oksijen yakımına dayalı yürüme, işte koşma, yüzme gibi sporlardır. Bunları yapacak. Bir kere kas kitlesi olacak. O onu ne yapacak? Dengeleyecek. Rekabetçi sporlar yapacak. Futbol, handbol vesaire gibi. İşte atıcılık gibi. Okey oynayacak, kahveye gidecek, efendim söyleyeyim erkek arkadaşlarıyla takılacak vesaire. İş hayatının içerisinde olacak. Kesinlikle emekli olmayacak. Emeklilik erkeğe hiç yaramıyor. Erkekler kadınlardan ortalama sekiz on sene daha kısa yaşıyorlar ve bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi emeklilik. Emeklilik erkeği öldürüyor. Ortalama yaşam süresi tahmin testlerinde beklenilen yaşam süresi ile öngörülen emeklilik yaşı arasında doğrudan bir ilişki var.
Hı hı.
Emeklilik yaşını ne kadar erken girersen bu dünyadan da o kadar erken emekli oluyorsun. Şimdi bir arkadaşım beni aradı, açık kalp ameliyatı geçirmiş, işi bıraktım diyor. Ona da dedim tavsiye etmiyoruz.
Bırakma işini.
Bırakma işini. Ama diyor stresli işim, işte doktorlar strese gelme falan filan. Evde beklemek daha stresli. Hele de seni bekleyen bir kaplan kadın varsa, ki çoğu erkeği bekleyen ne yazık ki bu tam bir <laughs> ölüm sebebi.
<laughs> Kadın varsa daha da stresli oluyor.
<laughs> Evet.
Burada ama benim aklıma şöyle bir soru da geldi. Şimdi diyoruz ya erkekler dış bedeniyle çok ilgilenmeyecek, dışarıyla ilgilenmeyecek ama aynı zamanda spor yapıp kaslı olan erkek de kadın tarafından tercih ediliyor. Yani burada aslında gün yüzüne çıkan bir dengeden bahsediyoruz. Yani o zaman kendisiyle ilgilenen ve kas kütlesi artan erkek eril, çok eril olması lazım. Çok tercih edilen bir erkek olması lazım. Ama baktığımızda her zaman öyle değil.
Değil. Şimdi iki tür, iki tür kas var.
Yani kaslı olup çok ergen olan erkekler de var.
Birincisi kırmızı kas hücreleri, ikincisi beyaz kas hücreleridir.
Ha. Aha.
O kas kitlesini artıran, onlar şişirme. Kadının beyni bunu ayırt ediyor.
Heh. Aha.
Bu diyor şişirme diyor. Kırmızı kastır esas kadının baktığı. O belli bölgelerdedir ve belli kas grubudur.
Hmm.
Kadının beyni bunu ayırt eder.
Hmm.
Diğerinin şişirme olduğunu, geçici olduğunu, sporun bıraktığında hızlıca yağ kütlesine dönüşeceğini kadın bilir.
Hmm.
Kadınlar, kadınlar müthiş.
Hı hı.
Kadınları dinlese var ya erkekler, havada, karada, suda zeval yok. Dinlesin derken onlara tabi olmaktan bahsetmiyorum.
Evet. O kulak versin diye en azından.
Onların söylemlerine kulak versinler.
Evet.
Onlara ne iş hayatında, ne özel hayatlarında, ne sağlıklarıyla ilgili havada, karada, suda zeval yok.
Kadın çocuk yetiştirdiği için beyni ona göre bir donanıma sahip.
Tabii kesinlikle. Tam bir hayatta kalma ustasıdır kadın.
Evet. Evet.
Tam.
Ona göre de yönlendirebiliyor.
Erkekse de şimdi buraya geldik. Bahçeli bir ev.
Hı hı.
Her yer kediler tarafından işgal edilmiş de sen de biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Ne yaptım? Bir tane kedi tuzağı kurdum. Kedi tuzağının içerisine kafes yani. Yemi koydum. Arkamı döndüm, tak diye kafes kapandı. Baktım siyah bir kedi. Buranın şeyi kedisi, alfa kedisi hemen tuzağa düştü.
Hı hı. Hı hı. Hı. Evet, erkek kediler.
Takır takır birkaç gün içerisinde bütün erkekleri topladım, götürdüm uzak bir yere bıraktım. Bir tane dişi girmedi o kafesin içerisine. İşte birisi.
Dişi de girmeye kalktı, kokladı, kaçtı gibi değil mi?
Aynen.
Öyle bir şey de gördük.
Bir tanesi girmedi.
Evet.
Bir dişi girmez mi? Ama mahallenin bütün erkekleri <laughs> yeme geldiler.
Tuzağa düşmedi.
İşte erkek testosteron etkisi bu.
Evet.
Direkt sonuç odaklı, direkt hedef odaklı, direkt yeme gidiyor.
Yeme odaklı.
Dişi öyle değil. O hayatta kalmaya odaklı. Yavrusu varsa yavrusunu düşünüyor vesaire. Üç kere düşünüyor, bir kere hareket ediyor.
Adım atıyor.
Zaten baş ağrısı daha çok kimlerde görülür? Kadınlarda. Neden? Çok düşünüyorlar.
Çok düşünüyor, her şeyi düşünüyor.
Ruminant çok düşünüyorlar. Biz erkekler ne diyoruz kadınlara? Düşün düşün, yaştır işin diyoruz.
Hı.
Ama günün sonunda işi yaş olan erkek.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.